Evin kirası benim maaşımla ödeniyor.
yirmi senedir kim bakıyor lan
Ya normal annelerin zaten yaptığı şeyleri bir lütufta bulunmuşsun gibi kafamıza kakıyorsun.
Kim bu herif Aslı? Yedekte mi tutuyordun sen bunu?
Bırak, canım yanıyor.
Ne olacak senin bu halin?
Ne var benim halimde?
Rüzgarda savrulur gibisin. Hala anlayamamışsın ailenin önemini.
Bir aileyi sevmek kolay ama içinde kalmak başka bir şey.
Bu ev
Anneniz olarak bu yaşınıza kadar elimden geleni yaptım. Ama artık bitti. Ben gidiyorum.
Star T V ekranlarında büyük bir heyecanla başlayan Çarpıntı dizisinin ikinci bölümü günlerdir bekleniyordu. Ekran başında saatleri sayan binlerce izleyici, sosyal medyada heyecanla paylaşım yaparken bir anda gelen o soğuk haberle herkesin nefesi kesildi. Çünkü ikinci bölüm yayınlanmayacaktı. O an hayal kırıklığı, şaşkınlık ve sonra yavaş yavaş gelen o derin sessizlik. Sebebi ise tüm Türkiye'nin kalbinin tek bir ritimde attığı o unutulmaz geceydi. A milli basketbol takımımız Eurobasket finaline yükselmişti. Tüm ülke tek yürek olmuştu ve Çarpıntı ekibi resmi hesaptan paylaştıkları mesajla kalplerinin sahada olduğunu söyledi. Final günü kalbimiz sahada. Bugün Çarpıntı ekibi olarak hepimiz milli takım için tek yürek olduk. Haftaya Çarpıntı ikinci bölümüyle karşınızdayız. O satırlar diziyi bekleyen herkes için hem bir umut hem de sabrın sınandığı bir andı. Ama biz biliyoruz, bu bekleyiş sadece sessizlik değil, bu bekleyiş fırtınadan önceki o tek derin nefes. Ve işte o fırtına yirmi bir Eylül'de kopacak. Çünkü ikinci bölümde her şey değişecek. Her bağ sorgulanacak, her sır açığa çıkacak. Birinci bölümde Reyhan'ın Aslı'ya olan ilgisi küçük bir kıvılcım gibiydi. Sanki onu korumak isteyen bir anne gibi görünüyordu. Ama gözlerinin arkasında başka bir şey, daha karanlık, daha tutkulu bir gölge vardı. Ve şimdi bu ilgi bir takıntıya dönüşüyor. Fragmandaki o ürpertici söz hala kulaklarımızda çınlıyor. Kızımın sahibi olduğunuz, soğuk, tehditkar, Reyhan'ın Aslı'yı evine almaya çalışması ya da ona sürekli hediyeler göndermesi an meselesi. Ama Figen'in o keskin uyarısı da hala akıllarda. Bu evde tutmam. Eğer bu tehdit gerçeğe dönüşürse, Reyhan'ın takıntısı sadece Aslı'yı değil, herkesi yıkabilir. Ve Alkan ailesi, görünürde güçlü, köklü, zengin ama içinde kaynayan bir volkan var. Hülya, ilk bölümde para aldığı ortaya çıkmıştı. Şimdi açgözlülüğü daha da büyüyor. Daha fazla para isteyecek, belki düzenli maaş ve bu evdeki çatlakları derin yarıklara dönüştürecek. Aslı ile aralarındaki gerilim her sahnede daha da yükselecek. Aslı'nın o haykırışı izleyicilerin kulaklarında yankılanacak. Sen benden sorumlu değilsin.
Bu söz yalnızca bir öfke değil, bir kopuşun, bir isyanın başlangıcı. Ve bu isyan Aslı'yı annesinden tamamen uzaklaştırabilir. O evin içi her dakika biraz daha boğucu hale gelecek. Tam o anda karanlığın içinden Aras çıkacak sahneye, soğukkanlı ama derin bakan gözleriyle. Fragmandaki sesi hala aklımızda. Birinin seni bu rüyadan uyandırması gerekiyor. Bu söz sadece bir cümle değil, bir savaş ilanı. Çünkü Aras, Aslı'yı Reyhan'ın etkisinden kurtarmak için her şeyi göze alacak. Ama bu kurtarış kolay olmayacak. Aslı ile Aras arasında çatışmalar, öfke, direnç, gözyaşı ve belki de bu fırtınanın tam ortasında aşkın ilk kıvılcımları, bir anda, bir bakışta kalplerin hızla çarpması, çarpıntı gibi atıyor repliği o sahnede yankılanacak ama Aslı'nın iç dünyasında çok daha tehlikeli bir savaş başlıyor. Kimlik krizi, kendine ait hissettiği her şey kayıp gidiyor parmaklarının arasından. Melike'nin hayatına dair öğrendiği her yeni detay, Aslı'nın kendi benliğini biraz daha eritiyor. Artık portakal sevmeye başlaması bile küçük bir ayrıntı değil. O dönüşümün ilk işareti ve bu değişimler hızla artacak. Belki Melike'nin eski yerlerine gidecek, onun eşyalarını kullanacak, onun gibi yürümeye, onun gibi konuşmaya başlayacak ve bu çevresindeki herkesi ürkütecek. Emre ile ilişkisi artık pamuk ipliğine bağlı. Birinci bölümde annesinin fısıldadığı o soğuk sözler, şimdi aralarına buzdan duvarlar örüyor. Emre, Aslı'dan tamamen uzaklaşabilir. Evlenme teklifini geri çekebilir. Ya da Aslı, onun elini bırakabilir ve o an Aslı'nın yalnızlığı en karanlık halini alacak. Gözleri dolacak, sesi titreyerek susacak ve Reyhan'ın o sahte ama sıcak görünen şefkati ona daha da yakın gelecek. Ama bu sadece başlangıç. Çünkü geçmiş hiç beklenmedik bir anda kapıyı çalabilir. Melike'nin eski bir sevgilisi ya da sırlarla dolu bir dostu. Aslı'yı gördüğünde gözleri büyüyecek, sesi kesilecek ve hikaye bambaşka bir yöne savrulacak. Belki de Kazım geri dönecek. Hülya'nın eski sevgilisi yıllar sonra yeniden çıkıp geldiğinde tüm taşlar yerinden oynayacak, her sır, her yalan açığa çıkacak ve biz sadece izliyor olacağız. Nefesimizi tutarak, gözlerimizi kırpmadan, çünkü bu bölüm sadece bir devam değil, bir kırılma noktası, bir dönüm, bir çarpıntı. yirmi bir Eylül gecesi. Her kalp sınanacak, her maske düşecek ve biz o sahneler gelirken sadece kalbimizin atışını duyacağız.
Star T V ekranlarında büyük bir heyecanla başlayan Çarpıntı dizisinin ikinci bölümü günlerdir bekleniyordu. Ekran başında saatleri sayan binlerce izleyici, sosyal medyada heyecanla paylaşım yaparken bir anda gelen o soğuk haberle herkesin nefesi kesildi. Çünkü ikinci bölüm yayınlanmayacaktı. O an hayal kırıklığı, şaşkınlık ve sonra yavaş yavaş gelen o derin sessizlik. Sebebi ise tüm Türkiye'nin kalbinin tek bir ritimde attığı o unutulmaz geceydi. A milli basketbol takımımız Eurobasket finaline yükselmişti. Tüm ülke tek yürek olmuştu ve Çarpıntı ekibi resmi hesaptan paylaştıkları mesajla kalplerinin sahada olduğunu söyledi. Final günü kalbimiz sahada. Bugün Çarpıntı ekibi olarak hepimiz milli takım için tek yürek olduk. Haftaya Çarpıntı ikinci bölümüyle karşınızdayız. O satırlar diziyi bekleyen herkes için hem bir umut hem de sabrın sınandığı bir andı. Ama biz biliyoruz, bu bekleyiş sadece sessizlik değil, bu bekleyiş fırtınadan önceki o tek derin nefes. Ve işte o fırtına yirmi bir Eylül'de kopacak. Çünkü ikinci bölümde her şey değişecek. Her bağ sorgulanacak, her sır açığa çıkacak. Birinci bölümde Reyhan'ın Aslı'ya olan ilgisi küçük bir kıvılcım gibiydi. Sanki onu korumak isteyen bir anne gibi görünüyordu. Ama gözlerinin arkasında başka bir şey, daha karanlık, daha tutkulu bir gölge vardı. Ve şimdi bu ilgi bir takıntıya dönüşüyor. Fragmandaki o ürpertici söz hala kulaklarımızda çınlıyor. Kızımın sahibi olduğunuz, soğuk, tehditkar, Reyhan'ın Aslı'yı evine almaya çalışması ya da ona sürekli hediyeler göndermesi an meselesi. Ama Figen'in o keskin uyarısı da hala akıllarda. Bu evde tutmam. Eğer bu tehdit gerçeğe dönüşürse, Reyhan'ın takıntısı sadece Aslı'yı değil, herkesi yıkabilir. Ve Alkan ailesi, görünürde güçlü, köklü, zengin ama içinde kaynayan bir volkan var. Hülya, ilk bölümde para aldığı ortaya çıkmıştı. Şimdi açgözlülüğü daha da büyüyor. Daha fazla para isteyecek, belki düzenli maaş ve bu evdeki çatlakları derin yarıklara dönüştürecek. Aslı ile aralarındaki gerilim her sahnede daha da yükselecek. Aslı'nın o haykırışı izleyicilerin kulaklarında yankılanacak. Sen benden sorumlu değilsin. Bu söz yalnızca bir öfke değil, bir kopuşun, bir isyanın başlangıcı. Ve bu isyan Aslı'yı annesinden tamamen uzaklaştırabilir. O evin içi her dakika biraz daha boğucu hale gelecek. Tam o anda karanlığın içinden Aras çıkacak sahneye, soğukkanlı ama derin bakan gözleriyle. Fragmandaki sesi hala aklımızda. Birinin seni bu rüyadan uyandırması gerekiyor. Bu söz sadece bir cümle değil, Bir savaş ilanı. Çünkü Aras, Aslı'yı Reyhan'ın etkisinden kurtarmak için her şeyi göze alacak. Ama bu kurtarış kolay olmayacak. Aslı ile Aras arasında çatışmalar, öfke, direnç, gözyaşı ve belki de bu fırtınanın tam ortasında aşkın ilk kıvılcımları, bir anda, bir bakışta kalplerin hızla çarpması, çarpıntı gibi atıyor repliği o sahnede yankılanacak ama Aslı'nın iç dünyasında çok daha tehlikeli bir savaş başlıyor. Kimlik krizi, kendine ait hissettiği her şey kayıp gidiyor parmaklarının arasından. Melike'nin hayatına dair öğrendiği her yeni detay, Aslı'nın kendi benliğini biraz daha eritiyor. Artık portakal sevmeye başlaması bile küçük bir ayrıntı değil. O dönüşümün ilk işareti ve bu değişimler hızla artacak. Belki Melike'nin eski yerlerine gidecek, onun eşyalarını kullanacak, onun gibi yürümeye, onun gibi konuşmaya başlayacak ve bu çevresindeki herkesi ürkütecek. Emre ile ilişkisi artık pamuk ipliğine bağlı. Birinci bölümde annesinin fısıldadığı o soğuk sözler, şimdi aralarına buzdan duvarlar örüyor. Emre, Aslı'dan tamamen uzaklaşabilir. Evlenme teklifini geri çekebilir. Ya da Aslı, onun elini bırakabilir ve o an Aslı'nın yalnızlığı en karanlık halini alacak. Gözleri dolacak, sesi titreyerek susacak ve Reyhan'ın o sahte ama sıcak görünen şefkati ona daha da yakın gelecek. Ama bu sadece başlangıç. Çünkü geçmiş hiç beklenmedik bir anda kapıyı çalabilir. Melike'nin eski bir sevgilisi ya da sırlarla dolu bir dostu. Aslı'yı gördüğünde gözleri büyüyecek, sesi kesilecek ve hikaye bambaşka bir yöne savrulacak. Belki de Kazım geri dönecek. Hülya'nın eski sevgilisi yıllar sonra yeniden çıkıp geldiğinde tüm taşlar yerinden oynayacak, her sır, her yalan açığa çıkacak ve biz sadece izliyor olacağız. Nefesimizi tutarak, gözlerimizi kırpmadan, çünkü bu bölüm sadece bir devam değil, bir kırılma noktası, bir dönüm, bir çarpıntı. yirmi bir Eylül gecesi. Her kalp sınanacak, her maske düşecek ve biz o sahneler gelirken sadece kalbimizin atışını duyacağız.